Ballar, selamlar. Nasılsınız? <clears throat> Ben iyiyim. Ben Deniz ve Anatolia şu an arabadayız. İbo benzin alıyor. Biz Los Angeles'a gidiyoruz oy vermeye. Hem orada halletmem gereken... <laughs> Halletmem gereken nasıl konuştum? Halletmem gereken işlerim vardı konsoloslukta. Onları halledeceğim. Hem Anatolia'nın doğumunu bildireceğiz. Ne çıkıyor, nüfus mu çıkıyor bilmiyorum. Ee, onu yapacağım, doğum kaydını yapacağım. Hem kendi nüfus, çok pardon, nüfus cüzdanlarımızı yenileyeceğiz. Hem de oyumuzu vereceğiz. Bir taşla üç kuş vurmuş olacağız. Ee, şu an yola çıkmak üzereyiz San Diego'da. Sabahın köründe kalktım aptal gibi, çantasını hazırla, emzir. Ee, yani bilirsiniz çocukla bir yere gitmek çok kolay bir şey değil hazırlık açısından. İnşallah her şeyini yeterince hazırlamışımdır. Ee, yanıma mama aldım olurdu emziremezsem diye. Sabah emzirdim, mamasını aldım. Her şeyini aldım. Oyuncaklarını, kitabını, şunu bunu. Şu an tek ümidim yolda çok huysuzlanmaması. Çünkü bazen bazen uyuyor yol boyunca, hiç sesi çıkmıyor. Bazen <clears throat> çığlıklar eşlik ediyor. Bir de bu uzun bir yol. Ümit ediyorum çok zor olmayacak bizim için. Anatolia, road trip. Road trip yapacağız anneciğim. Senin Los Angeles'a ikinci gidişin bu. Hiç farkında olmasan da, hiç umrunda olmasa da. <laughs> Şu an umrunda olan tek şey ahtapotu. Güneş gözümüzün içinde her zamanki gibi. Şunu örttüm üstüne. Gözüne güneş girmesin diye. Hava sıcak. İnşallah çok kalın giydirmemişimdir. Gerçi <clears throat> şu uzun kolunun altında bir tane e, kısa kollu body var. Bir de şu pantolonu var. Ayağında da çorap var. Yani bence kalın.
Bir bilgen.
Anneciğim. Ha canım.
Bende de keşfetmiş ya.
Böyle. <laughs> Simpsons'taki o küçük bebek gibi. Oh no. Tamam anneciğim, alıyorum. Alıyorum anneciğim. <laughs> Ağzında sallaya sallaya. Aldım. Gürültü etmesin. Hala da onu izliyor. Değil mi? Yine Los Angeles'a geldik. İki saattir uyuyordu sevgilim. Yine bu sıcakta iyi bile şey etti.
Dayandı değil mi?
Ay dayandı. Trafik, ben dayanamıyorum yani. O, onun dayanmaması çok normal.
Aç camını. Video mu çekiyorsun sen?
Biliyorsunuz. Anneciğim. Tatlı kız. Yumoş kız. Az kaldı anneciğim, az. <laughs> Sallaşa bak ya. Simpsons'taki. Sen Simpsons'taki adını hatırlamadığın bebek misin?
Maggie.
Ha?
Maggie.
Maggie. Yes. Yasınız. Aa. Şunları da çıkarayım. Ayaklarını izlesen onlarla oyna anneciğim. Biraz onlarla oyalan.
<laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Parmaklarını oynatıp parmaklarına bakıyor. Kurban olurum. Ballar. Ben Deniz. Ve bu dünya güzeli. Geldik. Oyumuzu kullandık. Anatolia orada konsoloslukta bir minik fırtına yarattı. Herkes kızımı sevdi. Tabii ki kendisi ağladı. Karnını doyurdu. Mamasını emdi. Konsoloslukta bir konsolosluk görevlisi bizi takip ettiğini, daha doğrusu Anatolia'yı takip ettiğini, <laughs> videodakilerden daha büyümüş göründüğünü söyledi. Beni şaşırttı. Geldik şimdi altımızı değiştirdik. Gidip bir şeyler yiyeceğiz değil mi anneciğim? Anatolia yedi daha doğrusu yemeğini burada gördüğünüz gibi. Ama sıra annesinde. Hadi bakalım. Olur olur aç. Ay en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Nasıl baygınım, yoruldum, uykum var. Hava çok sıcak. Burası çok sıcak. Ee, konsolosluğun içi de soğuktu. İnşallah üşütmeyecek Anatolia diye ümit ediyorum. Aa, şuradaki ışıklar ne güzelmiş. sekiz milyar tane size göstereyim şöyle. Arkadan görebilecek misiniz? Göremeyeceksiniz. Her neyse. Ee, Anatolia'nın e, çifte vatandaşlığı için başvurumuzu yaptık. Nüfus cüzdanı için başvurumuzu yaptık. Süper oldu. Ben çok istiyordum çifte vatan, yani Türk vatandaşı da olmasını çok istiyordum. Şimdi hem Türk vatandaşı hem Amerikan vatandaşı olacak. Yani hayat bu, ne olur ne olmaz. O yüzden e, bence iki vatandaşlığa da sahip olmak iyi bir şey. Böyle o yüzden mutluyum. Bakalım ne zaman gelecek işte kimlik numarası şu sorusu. Tam çıkar ayak. <laughs> Lavaboda size bahseder, bahsettim. Üzerinden otuz saniye geçmeden konsolosluk görevlisini tekrar gördüm. Adını sormayı unuttum. İşte e, San Diego'daki Türkleri ararken bulmuş beni de. Oradan takip ediyormuş sağ olsun. Anatolia'yı da takip ediyormuş. Öyle. Bugün iyiydi yani, iyi geçirdik. Konsolosluk çok kalabalık. İlk defa bu kadar kalabalık gördüm. Bir sürü insan oy vermeye gelmişti. Ee, iyiydi yani, kötü geçmedi. Anatolia tabii huysuzlandı. Tam yerinde huysuzlandı. Ama Anatolia'ya karşı da çok e, tatlılardı. Böyle iyi geçti. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Çünkü açız. Çok açım çok. Anatolia şu an ellerini ve ayaklarını inceleme evresinde hayatının. Ellerle başlamıştı. Şimdi ayaklarını da keşfediyor. <laughs> Ayaklarına bakıyor. Yavrum. Yavrum spor. Sıkıldın biliyorum. Valla bana kalsa keşke seni oradan çıkarabilsem. Ama mümkün değil. Yapacak bir şey yok. Ayaklarla oynasan. Anneciğim. Bakışlara bak. Hava nasıl sıcak. Ups. Bataryam azmış. Biz ramen yedik. Evet, evet ve evet. Wow. Okay. Ee, ramen yedik. Şu anda da Starbucks'tan İbo bana kahve aldı sağ olsun. Ee, buzlu kahve içinde half and half denen kremadan var. Ve tahminimce bir pump da e, fındık şurubu var. Anatolia. Yanımda da huysuz Anatolia var her zaman gibi. Try to see dreams of your life.
Your God. Reach, close my eyes. Memories the future. See your dreams so far, as you're eager to fly forever. Ya tüylerim diken diken oluyor. Rahmetli bir elemanları için yapmışlardı. Askerde şehit olan Ümit Yılbar için yazmışlardı bu şarkıyı. Her seferinde tüylerim diken diken ediyor. Ah.
Bir şey olmuştu değil mi?
Sesine bir şey mi olmuş? Ne gibi?
Ne olmuştu?
Bilmem.
Video mu çekiyorsun?
Ben, bir tık daha ince gibi, evet.
Şey, ne olmuştu? Murat İlkan'a bir hastalık geçirmiş.
Hasta olmuştu. M S hastalığı geçirmişti.
Ne hastalığı ne?
Sanırım böyle kasla ilgili bir hastalık. Murat İlkan'dan bahsediyorsun.
O yüzden bıraktı. Söyle, şarkı söylemiyordu yani.
Ha?
Belli bir süre söylemedi.
Yok yok, sadece çok e, yanlış hatırlamıyorsam çok ayakta duramıyordu.
Ha, o yüzden oturarak söylüyor.
O yüzden evet. Ama ses hala bomba. Benim en sevdiğim bence, Türkiye'nin bence en iyi, en güzel sesli adamı Murat İlkan. Eski Pentagram vokalisti. Şu anda da onu dinliyoruz. No religion like a lion in the jungle. Now is the only time. Here is the only place. Meant to be flying in a zeal like an eagle. Onun şu an akustik versiyonunu dinliyoruz ama normal versiyonda bomba. Pentagram'ı dinleyin, dinletin ya. Yani Türkiye'nin en iyi grubu diye boşuna söylemiyoruz.
Kargo mu Pentagram mı?
Bak ya, kargo mu Pentagram mı diyor. Pentagram'ın yeri benim için çok ayrı ama kargonun da yeri çok ayrı. Biliyorsun İbo. Bu soruya sen nasıl cevap verebilirsin? İbo da kargoyu çok sever.
Ben de veremem.
Seçmesi zor. İkisi de apayrı. Hayatımın çok farklı dönemlerinde ikisinde çok güçlü etkileri oldu. Çok severim. Seçemem ya. Vallahi çok seviyorum ikisini de.
Pentagram mı Radical mı?
Ya bana böyle sorular sorup gelmiş Pentagram Murat Christ mı diyor. <laughs> Bir başka bir grup söyle. Söz, söz, bir tane daha söyle, cevap vereceğim.
Sentence mı Pentagram mı?
Sentenced mi Pentagram mı? Pentagram canım. Ki Sentenced'ı çok severim. Anneciğim ağlamak yok, müzik dinliyoruz. Ay çok tatlı ya, ağlıyor. No religion like a lion in the jungle. Now is the only time. Here is the only place. Meant to be flying in the air like an eagle.
Hastasıyım. Tam bir saattir kaydediyordum ve hiçbirini kaydetmemişim. Bir saattir kaydettiklerimin hiçbirini kaydetmemişim İbo. <laughs> Bir saattir size neler neler anlattım, ne şarkılar söyledim. Neyse bunu söyleriz. Kolum ağrıdı. Bir saattir. <laughs> Başla şarkıya. Şarkıya başla. Başla dedim. Kim söylüyor acaba? Internally. Murat mı, yeni eleman mı?
Bence Murat.
Durun, evet Murat. Here I'm all alone, still faithfully. Murat'ın sesi. Yoksa beraber mi söylüyorlar? Ha, bilemedim. Why must we live in this rain that we hate? Sesim bombadır, muhteşemdir. Evet bak şey. Sanırım ikisi bir söylüyor. Give me something to kill the pain. There's no tomorrow and no today. Ne zaman, ne zaman, ne zaman bu şarkıyı dinlesem Emine aklıma geliyor. Çok sever. Aa, ve Pentagram konserlerinde bu bir ve e, Gündüz Gece muhtemelen en çok insanların çıldırdığı şarkılar. Çıldırılmayacak gibi değil. Şey diyordum size. Road trip yapıyoruz ya, böyle şarkıları dinleye dinleye gidiyoruz. Bir sürü nostalji yaptık. Ve böyle sevdiğimiz şarkıları dinlerken, özellikle yıllardır dinlediğimiz şarkıları dinlerken insan çok garip oluyor. Bu, bunların içinde şarkılar var. yirmi küsür senedir dinliyoruz. yirmi küsür. Aranızda daha yirmi yaşında olmayanlar var. Ve ben bu şarkıları yirmi seneden fazladır dinliyorum. Gençliğim geliyor aklıma. Hem böyle güzel bir his, hem biraz insanın içini acıtan bir his. Çok garip. Hastasıyım ya. Dinleyin dinletin, tekrar söylüyorum. Who's sick in the shade? Sıktım gidiyorum. Şu an burada ne oluyordu? Ne oluyordu biliyor musunuz? Anatolia Hanım çığlıklar eşliğinde Çığlıklar Senfonisi dinletti bize. Biz de kenarda durmak zorunda kaldık. Annesi onu emzirmek zorunda kaldı. Ama çok güzel bir andı değil mi? Çünkü durduğumuz andan itibaren kahkahalar attı birisi. Evet. Sonra şarkılar.
Sıkılmış o arabada oturmaktan.
Sıkıldı tabii ya kaç saattir çocuğum. Sonra şarkılar söyledik, türküler. Emdik, şimdi oynuyoruz. Anasının kucağında oturuyor. Hadi devam şarkıya. Kırmızılım sana yandı canım zort. Beyaz ata binerim yanına koşarım. Pırt aşk alırım ben aşk satarım. What's going on? Oh my god. What's going on? Eh? What's going on? Ayaklar. Ayaklar.
Yasımız. Çekmeyi bırak benle ilgilen diyor. Okey, öyle yapmak zorundayım.
Toz girdi.
Oy! Bütün toz. <laughs> Ben de çekiyorum bok varmış gibi. Ne kadar toz varsa suratımıza çarptı camdan açık. Ay üstüm başım toz oldu. Allah'tan çocuk vicdanlı falan değil. Çekim yapacağım diye tozları yedik.
Suratıma çarptı.
<laughs>
Bayağı hızlı geçti.
Evet. Tozları yedik suratımıza. Ma şey de dışarısı çekemedim ama. Aa, evler falan güzel. Benim de mal mal milletin evine bakışım. <laughs> Aa, evet.
Bak mesela denizi çek.
Manzarayı çekeyim size. Okyanus. Anatolia Hanım'ın keyfini yaptık. Ay kuzum.
Çok şey rüzgar.
Allah'tan üstü kapalıydı onun da şey. Ona toz gelmemiştir.
Acıttı yalnız. <laughs> Acıttı, sert geldi yani.
Ha? Evet, lap diye suratıma çarptı. Sapıttım. O treni var ya. Bugün uçur, uçur mu acaba bu pencerelerden? Çocuğu bugün hasta etmezsen bir terli bir rüzgarlı rica etme.
Kapatayım mı pe- şey pencereyi?
Şu, e, senin yanındaki açık kalsın da şunu İbo'cum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çocuk, ben şu an o kıl çocuk annesiyim. Evet. Ama ne yapayım ya, üşürse hastalık çıkmıyor. Bir girdi mi çıkmıyor. Ay rahmetli anneannemin lafıydı. Hastalık bir girdi mi çıkmıyor kızım derdi. Hii, anneannem nurlar içinde yatsın. Millet denize ya, üşümüyor musunuz güzeller? Bugün hava gerçi çok güzel de okyanusa girecek kadar güzel mi bilmiyorum. Kızım sen de büyüyüp girecek misin?
Ben herhalde şey alsam bu kuzeylerden ev alırım ha.
Buralara. Ev alsan buralardan mı alırsın? Evet, güzel yerler. Bak başladı gene. İbo inşallah o da olur. İnşallah bir gün buralara ev aldığını da görürüz.
İnşallah. Şu evi bana versinler mesela.
Versinler. <laughs> Şu evi İbo'ya verin hemen. Now.
Çok bir şey istemiyorum.
Çok bir şey istemiyorsun canım. Sadece kaç? iki milyon dolarlık bir ev istediğin. <laughs> Bir de kızıyor ya. Şimdi birazdan
Bir de birazdan şuradan şöyle kafanı şöyle bir geriye doğru çevir bak. Bir tane orada ev yapılıyor. Benim evim yapılıyor oraya.
İbo'nun evi yapılıyormuş. <laughs> Ay İbo. Birazdan İbo'nun İbo'nu konuşacağım. İbo'nun San Diego'da en sevdiği yermiş burası.
Şurada bak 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 bak.
Bakamıyorum.
Şurada benim evi yapıyorlar.
Ha, şu yapılan İbo'nun eviymiş. <laughs> San Diego, İbo'nun San Diego'da en sevdiği yerden geçeceğiz şimdi. Çok büyük heyecan var içimde.
Burası.
Şuradan bakınca da güzel görünüyor.
İşte burası. En sevdiğim yer.
Ha, burası mı en sevdiğin yer?
Buradan geçmeyi çok seviyorum.
Aa, güzel manzara da ondan. Şu an kameradan çok belli olmuyor ama önden güzel bir manzara var. Benim manzara da çok güzel yalnız burada. Benim de San Diego'da en sevdiğim yer burası. Tam burası. Bu salyalı. Bu salyalı. En sevdiğim. Bak alttan yandan açık. Evet anneciğim. Mutlu bir şeyler anlatıyorum. Gülebilirsin.
Nasıl saf bir çocuksun ya. Oh, yeter ya, yeter, dayanamayacağım artık, dayanamayacağım. Artık dayanamayacağım. Bunları koparma zamanı geldi. O zaman bu zamanmış. Yeter artık. Artık yeter, yeter. Okey. Şimdi bana en sevdiği yerlere bakalım tabii. Kırmızı ışıkta durduk. Az önce molamızı verdik. Ya kameradan tam gösteremiyorum. Şu tam önümüzde.
Burası işte. Bu manzara yer.
Evet, şu alanlar.
Evet.
Bir tarafta Bay, bu Bay sayılır değil mi?
Ha işte gölet gibi, lagun gibi bir şey.
Gölet gibi. Bir taraftan okyanus, küçücük bir tepe. Burada da Pasifik efendim. Burada güneş. Güzel bir mekan. Yani şimdi benim San Diego'da en favori yerim olur muydu burası? O tartışılır ama güzel bir mekan.
Neresi senin en favori yerin?
Böyle bir noktam yok en favori yerim ama e, biliyorsun.
Ben buradan arabaya geçmekten çok keyif alıyorum her seferinde.
Evet, yani güzel manzarası falan güzel. Ama muhit olarak soruyorsan biliyorsun benim en sevdiğim yerim.
Yani bu komple sahil kesimi. Biz başladık durduktan sonra sahilden gelmeye başladık ya.
Hmm. Yes.
Oradan biraz daha kuzeye çıktık. Yani Carlsbad'den Torrey Pines'e kadar sahil kesimi böyle.
Tabii canım, San Diego'yu San Diego yapan zaten bu sahil mevzusu. Ama ben şehir insanıyım. Ben Hillcrest seviyorum. Daha önce de söylemiştim. Benim yani çok böyle paralarım olsa bile sanırım biraz daha şey. Ya aslında bir bilmiyorum, Anatolia'da olduktan sonra fikrim değişti. Biraz daha belki şehir dışı istiyorum şu an Anatolia'dan ötürü. Ee, daha güvenli olsun falan diye. Daha büyük geniş alanlar olsun, parklar bilmem ne diye. Ama onun dışında ben şehir seviyorum. Her şeyin ayağının altında olmasını seviyorum.
Bunu ben de seviyorum.
Allah. Sonunda eve geldik. Saat bayağı oluyor geleli. iki saat, iki buçuk saat oluyor. Saat dokuz buçuk. Eve geldim. İlk işim Anatolia'yı çayın su dolduruş sesi. İlk işim Anatolia'yı yıkamak oldu. Çünkü çok e, arabada terledi vesaire çocuk haliyle. Yıkadım, emzirdim. Uyuyor şimdi. Aslında iyi dayandı bence. Yani çiğ sesi gibi. <laughs> Bir de oradan bana tavşan diş yapıyor böyle.
Kelly, it sounds like you're going potty.
Gıcık.
He's trying to film.
I know, that's what I said too. That's what I said.
Tinkle, tinkle. Don't get it on the seat.
<laughs> You are such a silly goose. İnadına yapıyor. <laughs> Her neyse, ne diyordum? Ya Anatolia iyi bile dayandı. Gidiş yolunda iyiydi bayağı. Bir son yirmi içinde buradan Los Angeles'a gitmek iki buçuk saatimizi aldı trafikle vesaire. Ee, bunun iki saati rahat uyudu. Hatta biraz daha fazla. Son yirmi dakika iyice huysuzlanmaya başladı. Ee, konsolosluğa vardığımızda artık çığlık çığlık. E, abartıyorum, çok çığlık çığlığa değildi ama ağlıyordu. Bir de konsolosluk odası ufak bir yer. Bir sürü insan var. Oy vermeye gelenler, onun dışında kendi evrakları için gelenler falan. <laughs> Benim elimde bir bebek arabası. Sırtımda kocaman bebek çantası. Oraya sığmaya çalışıyoruz. Herkes süper anlayışlıydı cidden. Bu, bu konsolosluk deneyimim bir öncekilere göre çok daha iyiydi. Hatırlıyorsanız daha önce söylemiştim, çok Kibar davranılmayabildiğini ama bu sefer gerçekten herkes çok kibardı. Ki o kadar kalabalık olmalarına rağmen hatta bir ara çikolata dağıttılar insanlara. Niye anlamadım ama e, böyle Ferrero Rocher var ya, ya da Charlie'nin deyişiyle Ferrero Rocher. Bak şimdi küfür edecek falan.
Aro.
<laughs> Nasıl biliyorum? Pislik. <laughs> Her neyse. Onlardan dağıttılar. E, iyilerdi gayet. Oyumuzu verdik. Sonra ben işte Anatolia'nın vatandaşlık işlemini yaptım. Ee, bu esnada herkes süperdi. İsminin Anatolia olduğunu duyunca her, yani insanlar sordu. Hani çok tatlı bebek falan filan dediler sağ olsunlar. Sonra e, adı ne falan diye sorunca Anatolia deyince herkes böyle bir ha falan oldu. <laughs> Türk konsolosluğuna, Amerika'da Türk konsolosluğuna gidince e, çocuğunuzun adı Anatolia olunca ister istemez insanların böyle bir ha memleketim falan hissi oluyor herhalde. Öf hush, I'm filming. She doesn't hear it. She's in the other room. Sen sus. Ferrero Rocher.
Aro.
Charlie, Charlie. Çok ağız böyle. Eh, ya çok tatlısın ya Dana. You're so cute. You're so cute. I love you. I love you baby. You're so cute. Ne diyordum? Her neyse öyle. Sonra dediğim gibi oradan bir görevli izliyormuş bizi sağ olsun. Selamlar buradan bunu da izliyorsa. Sonra oradan çıktık, ramen yemeye gittik. Muhteşem bir ramen yedik. Yuttum. Koca tabağı yuttum. Bugün benim ödül günümdü kendimce. Bu arada ay en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Normalde bugün çarşamba benim tartı günüm. Fakat e, sabah tartıldım ama evden çıkarken paylaşmayı unuttum Instagram'dan. Yarın sabah paylaşacağım. Her neyse yedi yüz gram vermişim yine bu hafta. Kendime mutluyum, gururluyum. Yavaş ve sağlam adımlarla ilerliyorum. Ee, en son ne kadar olmuştu? dört kilo üç yüz gramdı. Bugünden itibaren tam beş kilo vermiş oldum. üç yüz gram daha verirsem şayet e, hamilelik öncesi kiloma ineceğim. Artık inmiş sayıyorum kendimi yani. Hamilelik öncesi kilomdayım diyebilirim, üç yüz gram yani. Kendimle gurur duyuyorum. Onu Instagram'dan paylaşmayı unuttum. Yarın paylaşacağım. Vaktim olmadı açıkçası. Sabah apar topar gittik. Bir de geç, şimdi şöyle bir şey var. E, Türk konsolosluğu on ikiye kadar çalışıyor. Ondan sonra çalışmıyorlar. Niye bilmiyorum. Ya da başvuruları on ikiye kadar alıyor. E buradan sekiz buçukta çıkacaktık. Çıkamadık. Çocuk olunca çıkılmıyor. Son ana kadar emzirin falan filan biliyorsunuz. Her neyse. Sabah o şeyin arasında oturup post yazamadım yani Instagram'a sözün özü. Ee, ve bugün yolda falan da olunca biliyordum çok iyi olmayacağını diyetimin. O yüzden e, bugün bugün ne yedim videosu çekmiyorum. E, yarından itibaren devam edecek. Ama aslında kendime her ne kadar ödül günü yapmışsam da e, bugün sadece iki kere yedim. Ve evet, sabah yediğim, kahvaltıda yediğim cheese danish diye böyle tatlı peynirli falan bir şey var. O yüksek kaloriliydi. Öğlen yediğim ramen eminim yüksek kaloriliydi. Fakat bunlar beni doyurunca Özellikle o ramen bayağı şişirdi beni. Üstüne bir şey yeme ihtiyacı duymadım ve aslında kalori sınırımda kaldım. Yani çekebilirmişim bugün ama her neyse ben bugün gene de ödül günüm gibi göreceğim. Yani sağlıksız yedim ama kalori sınırımdaydım. Başka bir gün daha ödül yapayım gibi düşünmek istemiyorum. Bugün benim ödül günümdü. Haft, bu, yani yarından itibaren normal devam ediyorum. Bugün ne yedim videoları da gelecek o yüzden. Ee, sadece bugün gelmeyecek. O. Onun dışında işte muhteşem ramen. Oh, harikaydı. Ee, fakat çok uzun sürdü. kırk beş dakika bekledik yemeğin gelmesi. Bu esnada Anatolia'yı emzirdim carçurt. Sonra bastık geldik. Çüş. Sonra bastık geldik. Ee, böyle dönüş yolunda biraz daha huzursuzdu. Bir kere mi durduk, iki kere mi durduk, durmak zorunda kaldık. İşte gene emzirdim vesaire. Ama sonuç olarak güzel bir gündü. O yoruldu tabii ki çocuk da yani o kadar saat yolda. Ama korktuğum kadar kötü geçmedi. Yani İbo ile uzun zamandır sadece ikimiz vakit geçirememiştik. Yani sadece ikimiz derken tabii ki Anatolia'da vardı ama hani çünkü biz eskiden hatırlıyorsunuz sinemaya gidiyorduk, yemeğe gidiyorduk.
You can fast forward all these. I recorded or I had it on pause, so it's, you know.
Çok uzun zamandır Anatolia'da olduğundan beri hiç öyle bir fırsatımız olmamıştı.
Did you change the channel?
İster istemez ben çok dışarı çıkamadığım için şu durumda.
Oh, now I can't do it.
E, bayağı sohbet etme zamanımız oldu. Eski günleri yad ettik, müzik dinledik zaten görüyorsunuz. Ben bol bol borazan gibi sesimle şarkı söyledim.
Fuck that.
E, çok keyifliydi. Eskilerden konuştuk.
You
Ben böyle bir ara duygulandım.
Indigo
Ne bileyim, güzeldi yani. Keyifliydi. Sonunda da eve geldik. Sanırım bugünlük de bu kadar benden. Ee, yarın sabah Anatolia'nın doktor randevusu var. Ona gideceğiz. Heyecanlıyım o randevu için. İşte şey yapıyorlar böyle, atıyorum oturabiliyor mu, kalkabiliyor mu ya da... Wow. Ay saçım değdi. Kolumda böcek gibi bir şey yürüyor sandım. Altıma da alıyorum. Ee, atıyorum üç aylık bir bebek, bebeğin yapması gereken şeyleri yapıyor mu? Geride mi? Hani herhangi bir sorun var mı falan filan, onları rutin bir kontrol olacak. Ee, sonra eve geleceğiz ve böyle. Bu arada kesin sayılır Melis'le konuştuk. Cuma günü bana gelecek sağ olsun. Ve Instagram'dan canlı yayın yapacağız beraber. Aslında niye YouTube'dan yapmıyoruz? Ama bilmiyorum. Belki başka bir zamanda YouTube'dan yaparız. Ee, ya da belki onun için Instagram'dan, benim için YouTube'dan yaparız. Bilmiyorum. Şu YouTube olayı şu an aklıma geldi. Beraber böyle bir şey yapalım dedi. Sanırım o Instagram'da canlı yayın yaparken e, benden bahseden takipçiler olmuş. <laughs> Teşekkür ederim. E, Cuma günü bana gelecek ve Instagram'dan canlı yayın yapacağız. O yüzden Instagram'dan takip etmek isterseniz edebilirsiniz ve canlı yayın esnasında sohbet etmek isterseniz edebiliriz. Ne kadar hani canlı yayınlar biraz kaos oluyor tabii ki. Çok fazla insan yazıyor. Görebildiğini görüyorsun, cevap verebildiğini veriyorsun. Ee, her soruya cevap veremiyorsun. Yani bilmiyorum kaç kişinin katılacağıyla da alakalı bir şey sonuçta. Atıyorum elli kişi katılırsa tabii ki çok daha kolay olur ama muhtemelen daha çok insan katılacaktır ve biraz zor olabilir.
Netflix or Hulu, I mean.
Ee, ama elimden gelince sorularınıza dönmeye, sizinle konuşmaya çalışacağım. Başka?
Söylemem gereken bir şey var mı? Sanırım bu kadar. Böyle iyiyim. Yani kendimi iyi hissediyorum bugün. Ee, diyet yönünden de mutluyum. Sabah çıkıp da eksiği görmek benim için sevinç vericiydi. Yavaş gidiyor ama iyi gidiyor. Kendimi iyi hissediyorum. Ee, bugün liste yapamadım. Aslında yani şu an yapsam yaparım ama çok yorgunum ve uykum var. Yapsam mı ya? on beş dakikacık bir şey. Belki de yatmadan yaparım. Saat ona yirmi var. Bu videoları yüklemem yirmi dakika mı alsa on beş dakikada listemi yapsam
Yeah. I'm never gonna be able to beat this run.
yapabilirim. Yarın size söyleyeceğim yapıp yapmadım. <laughs> Ama yani devam, devam edeceğim kesinlikle. Elimden geldiğince hem yürüyüşlerimi gerek içeride gerek dışarıda yapacağım. Bu işi başaracağız. Ve bugün bu kadar. <clears throat> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.